Cümleten selamünaleyküm. Aramız birkaç gün açıldı dayı, kusura bakmayın. Vallahi öyle taşkalalar öyle şeyler ki dayı anlatılacak gibi değil dayı. Anam söylemesi ayıp dayı, dama kuru biberlik. Biz kurutma yaparız biberi. Ondan sonra çeker toz biber haline getirdik. Aa şunlar dayı. Bu dolu maşallah, bu dolu. Aa orada sinirlerin hepsi dolu, tepsi yanı. Lan dayı yorum. Abo. Bu çatı. Bu çatı. Ta yerin burana kadar. Bir yuvanın az bir şey şey dayı. Sakin. Dayı bizi cumadan ee, pazartesine kadar on bir on iki tane kuştan etti dayı. Söyleme sahip. Lan dayı vallahi bildiğin gibi değil. Hele bir baştan kara gezi gesi gesti. Gez. Ee, cumartesi pazar hayvan geli galasını aldım dayı. Şu çatının ucuna konuyor. Aşağı bakıyor her taraf kıpkırmızı çatır edik. Dayı yorum gezdi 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 kayboldu. Pazar günü oldu, dam biber dolu. Benim de pazar günü bir söyleme sahip akrabanın düğünü vardı. Oraya gittik rafım. İşte düğünden gelmeli saat dört dört buçuk oldu. Geldim hemen dam aynı her zamanki gibi yıkadım ettim. Rafım söyleme sahip. Dayı. Bıraktım kuşları, gene çıktı dayı bu. Aman yarabbim tövbe. Dayı ya vallahi güle güle ölürsün. Umut da yanımda benim karam. Şu çatıya geliyor konuyu hayvan. Buraya geliyor konuyu hayvan dayı bir türlü ne ettiysek ne yaptıysak dayı bu damda bir sefer gördü huylandı. Yorum dayı inan inan ki beş kağıda vermem. Orijinaliydi dayı. Baştan kara gesinin. Arkasından Rafık. Ne çıktı? Gövdenek posta. Arkasından ne çıktı dayı? Söyleme sahip. O neymiş? Bir kuş gördüğüm gibi oldu da. Lan dayı bir kırmızı alacak. Gelen ora konuyu, giden ora konuyu dayı. Üç tane gövdenek kırmızı alaca. Baştan karagesi burada. Dama da geldi bir kara gümüş kuyruk kondu mu dayı? Ya Rabbi tövbe. İyi akşam da saati. Umut'a dedim oğlum hele sen şurada videoyu aç. Açtı videoyu. Yani ben öplüyken çek dedim. Öbürlerini bekleyek dedim rafım. Lan da yorum. Aman yarabbim tövbe. Merdivenden çıktım. Şuradan çıktım. Tam öbe elime atacağım. Birkaç saniyelik böyle şey daha sabretseler. Car etmesin bana akşam akşam. La yorum köstükler. Ne ettik size? Yani Akşam saati açsınız, kış değil. Niye carlıyısınız? Gümüş kuyruğu da kaldırdılar dayı. Daha ondan uğraşırken şu bardağa da geldi hem güzel bir kişi bir posta gibi kırdan çıkmış. Tuhaf bir kuş. O da oraya düştü mü dayı? Üç tane burada. Bir tane orada. Gümüş kuyruk gitti. Gahma, gahma, gahma. Umut artık burada çocuk. Şaşırdı, benden kapat şey kamerayı. Olan oldu. Giden gitti. Aile derken hem kırmızı alaca kalktı. Hafif de rüzgar esiyor dayı. Buraya doğru geliyor. Arkasından da baştan kara kalktı dayı. O yerde baştan kara da yerdi. Lan köstük sen konsan kırmızı alaca zaten baştan kara konuyor. Akşam saati. Dönek de döndü bakıyor buraya hayvan. Geçmese ikisi bir konuyu dayıla. İkisi bir konuyu hiç karışma. Tam on numara videoluk, kaliteli, dört dörtlük videoluk bir şey. Elimi vurmam dayıla. Elimi vurmam, karışmam. O yerde o da yerde hem rüzgardan dayı. Nasip. Gitti geldi, karanlık çöktü dayı. Geliyor aha bu ortaya sıkıyor. Artık bu ortaya konacak. Çünkü her yer kırmızı. Anama dedim ya. Ana dedim ya. Kadanı alayım. Elini öpeyim sen dedim ya. Lan parasını ise ben vereyim. üç kilo, dört kilo, beş kilo biber ne alacaksan al. Yapmayak burada dedim ya. Yani kuşun güzelliği ayrı bir şey. Video kaçırdık dört beş tane ayrı bir şey. Bak sevdiğimiz dostlar video bekley ayrı bir şey. Söz verdi bir daha yapmam ağam dedi. De anam böyle öyledir. Sabah gider bakarsın salçalı kalır. Yani anam ben bileyim ha. Ha bunları böyle ettik dayı. Nasibinde yokmuş, kısmetinde yokmuş. Pazartesi de işten geldim. Baktım görünür de yok, eder de yok. Artık takattan düştü hayvan. Dayı takattan düştü. Kımıldayacak hali yok. Son eğer o pazar günü akşam geldiğinde damda bu şu tarafta şey olmasaydı, şurada biber olmasaydı gene konardı o kuş. Oraya yem atardım, su tutardım gene konardı. Lan dayı yorum her yer ya. Her yer biber olur mu? E ona uymuş bizim arvat da almış. Ne diyeyim ha? Nasip kısmet. Dayı. <clears throat> Aa, şu yavrumuz maşallah. Allah esirgesin. Çok hoş oldu. Azıcık ilaç vereyim. Sıcaktan keyfi yok. Şu tarafı dayı. Yorum tamamen hele bak dayıla. Kırmızı melike oldu dayı. Anasının kırmızısı oldu. Hollanda'da komple peke düştü dayı. Hele bak kafa mafa kel dayı. Karışmayayım onun için. Hiç bırakmayayım dayı. Aa bu da yeni yavrumuz. Allah esirgesin. İnşallah erkek tekiydi. İyi bir kırmızı melike oluyor dayı. İnşallah nasip. Hele bakak büyüdüğünde görek ne olacak bilmeyeyim. Allah nasip eder de uçmasını da görürsek sizden beraber inşallah. Hele baksana dayı boyunda hiç şey kalmıyor. Babasına ötüyor ya. Allah'ın sevdiğim babasını ötüyor. Yavruların hemen hemen hepsi öldü.
Aa, şu arkadaş azıcık iyice boyunu feke düşük dayı. Fek görmemiş hayvan. Azıcık damda dolandırayım. Duvara muvara çıkarayım. Aşağı indireyim. Niye dayı? Söyleme sahip. İstanbul'u on gün kadar uçtu o döşü güllü. Gördünüz dayı. Ha, o videoyu çektim attım ya dayı. En son videoyu attığım gün. Onda dayı e, sabahına mı ne dayı yorum işte kuşlardan bıraktım. Yine de dama çıktı. İşten geldim damda yok. La bunlara diyeyim oğlum İstanbul nereye gitti? Niye sıkıştırdı? Ses yok. Lan oğlum arkadaşım. Ya ben deli etme. Bu hayvan akıllı akıllı duruyordu. on gündür de uçuyor maşallah. Yani nerede bu kuş? Ses yok. Söylemediler dayı. Gitmiş, kalkmış gitmiş hayvan. Yapabilecek bir şey yok. Nasip kısmet. Gelek düne dayı. Dayı dün söyleme sahip bir sarı kişbir geldi. Ha şuraya kondu, aşağı bakıyor. Geldi ortaya kadar etti, konamadı. Bir daha oraya gitti. Bir daha gitti, bir daha geldi. Geldi buraya kondu dayı. Kalktı aşağı ini inemedi dayı, şu uyduların arasından geri geçti gitti. Daha inanmıyorsunuz yemin edeyim bir kara gümüş kuyruk daha geldi dün. O da söyleme sahip. Acı TikTok'ta canlı yayın açmıştım. O esnada geldi dayı. Yemin edeyim. Umut yok bu sefer. E, akşam saati ezan okundu okunacak daha yiyorum. Ben dedim tamam. Bu Rafa Martin nereye gidecek ya? Akşam saati iki sefer kendiliğinden kalktı kondu. Eyle eyle beyle derken rafım o arıyı indi. Kuşun hepsi aşağıda dayı. Ezan okundu okunacak. Çok sıcak dayı, hava yormak istemeyeyim. La yorum dayı ezanın okunmasına birkaç dakika kala bu arkadaş kalkıp gitmesin. He yorum valla. Çatır etti gitti. La dedim yorum Allah'tan kork la. Hiç deseydim aşağı inseydim. Ay senden bir video çekerdik. Nasip dayı. O da kalktı gitti mi am dayı? Sarı kişi biriyle gitti mi? Yorum dayı bilmeyeyim ya. Bir hal oldu. Mehmet'e kişbiri görmedik dedik. Mehmet bize laf mı etti ne etti? Vallahi geldi evimizin üstünden tuz muz mu çevirdi? Nasıl etti bilmeyeyim ki dayı. Ağabeyle olur rafım. Ortalama dediğim gibi söyleme sahip on on bir tane kaçırdık dayı. dört beş tane videoluk kuşu kaçırdık. Bunda da bir hayır var. Ben dedim abilerimle kardeşlerimle aramızı uzatmayak. Söyleme sahip dedim. Acı bir video çekeyim. Vallahi hepinizi çok özledim. Ciddi söyleyeyim.
A geldim işten. Size bir uzun video çekeyim dayı. İnşallah orijinal, kaliteli, fıstık gibi, esprisi çok, gırgır şamatası çok. Videolarımız nasipse hepsini bu sene iyice biriktireceğim dayı. Güzel güzel videolar atacağım. Sizin sayenizde hepinizin elinize sağlık. Allah razı olsun. Tamamen sizin sayenizde sekiz yüz doksan beş olmuşuk dayı maşallah. bin olmaya yüz beş kişi var. O da artık dediğim gibi tamamen sizin sayenizde. Ee, gönül ister ki bir an önce olsun. Ama sizin teveccühünüz ne zaman hoş görür, ne zaman uygun görürse o zaman tamamlanır. Hepsi başımın üstünde yeri var. Hepinizin başımın üstünde yeri var. Allah razı olsun. Ee, damında acı, kuşu olmayan, işi müsait olmayan güzel abilerimiz, kibar abilerimiz, sizin gibi gönül dostlarımız için vallahi elimizden geldiği kadar acı böyle bir şey yapmaya çalıştık. İnşallah iyi oluyordur. İnşallah bizi beğenirsizdir. İnşallah. Allah izin verdiği sürece. Ee, yedi yüz doksan beş şey pardon sekiz yüz doksan beş abimin de hepsinin de kardeşim de ayrı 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 saygım var. Ayrı ayrı hepinize sevgim var. Hepiniz benim gönül dostumsunuz. Dayı kaliteli videolar inşallah gelecek. Aa şu baştan kara gibi kuş tuttuk bilirsiniz dayı. Uçuyor. Kara gümüş kuyruk yavru iki üç gündür kuşa yapışıyor. Dün de evvel gün kayboldu. kırk elli dakika sonra falan geldi dayı. Şu kepezli karalaca tutmuştuk. Uçuy. Kırmızı kişbir yavru nerede? Uçuy. Çakmaklı uçuy. Bir İstanbul'u gitti. He, sonra TikTok'ta bir arkadaş mesaj attı. Mesut diye bir arkadaş. Ee, abi dedi ben şimdi TikTok'ta gördüm dedi. O kuş benimdi kayboldu dedi. Geri evine gitmiş dayı. Ne de ki oğlum güle güle gitsin. Allah işini rast getirsin. Bizim kuşumuz damda. Buradan giden benim değil dayı. Sahibi de hayrını görsün, güle güle uçursun inşallah. Biz de gelen olursa hayrını görek, uçurak inşallah hayırlısından. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim dayıcığım. Allah razı olsun. Hepinizin atasına babasına rahmet. Evinizin, işinizin bereketi bol olsun. Evlatlarınız çok güzel, hayırlı olsun inşallah. Şimdiden çok teşekkür ederim. İnşallah en kısa zamanda çok güzel kaliteli videolarımız gelir umudundayım. Çünkü yapmak için çok çabalıyım dayı. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Hepinizin işi rast gelsin. İyi akşamlar.